Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulü Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Kütüb-i Sitte'den Taun ve Veba bölümünü okuyoruz. dört bin otuz sekizinci hadis. Ayşe radıyallahu anh'a anlatıyor. Resulullah Aleyhisselam'a taundan sual edilmişti. Şu cevabı verdi. O sizden öncekilere Allah'ın gönderdiği bir azaptı. Şimdi Allah onu müminlere bir rahmet kıldı. Taun çıkan memlekette bulunan bir kul kendisine Allah'ın takdir ettiği şeyin ulaşacağını bilip sevap umuduyla sabredip orada kalır ve dışarı çıkmazsa mutlaka ona şehit sevabının bir misli verilir. Taun salgın hastalık demek. Allah Resulü Aleyhisselam on dört asır evvel salgın hastalık oldu mu karantinayı emrediyor. Sabredip orada durmayı emrediyor. Bir korona süreci yaşadı dünya. Hacı amcalar Umre dönüşü. Hacı olmadılar, Umre'ye gittiler de Umre dönüşü. Dediler ki sizi bu K Y K yurtlarına yerleştiriyoruz. Burada on dört gün durun. Çünkü başka bir ülkeden geliyorsunuz. Hatta hastalık taşıyor olabilirsiniz. Daha o zamanlar da koronanın başları. Daha doğru dürüst hastalığın ne olduğu bilinmiyor. Gerçi hala bilinmiyor. Tespit de edilemiyor. on dört gün karantinada kalın. on dört gün sonra bakalım, bir test yapalım, sizi bırakalım. Hacı amcalar K Y K yurtlarına kaçtılar. Terk ettikleri devletin emri miydi sadece? Allah Resulü'nün emriyle terk ettiler. Ama işte bizim hacı amcalar din bilmedikleri için sonuç böyle oluyor. Ya bu ülkede maalesef kimse İslam'ı bilmiyor. İslam namaz kılarsın, senede bir ay oruç tutarsın, işersen abdestin bozulur. Bununla ibaret bir şey sayılıyor. Hayır, bu değil işte ya. Bizim peygamberimiz rahmet peygamberi. on dört asır evvel bize sosyal mesafeyi öğretti.
Öğretti. Karantinayı öğretti. Ama din böyle farklı bir şey olarak anlaşılıyor. dört bin otuz dokuzuncu hadis. Usame radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah Aleyhisselam buyurdular ki bir yerde veba çıktığını duyarsanız oraya girmeyiniz. Bulunduğunuz yerde veba çıkmışsa oradan ayrılmayınız. Evet, Allah Resulü Aleyhisselam on dört asır evvel karantinayı emretmiş. Karantina Allah Resulü Aleyhisselam'ın bize öğrettiği bir uygulama. Elhamdülillah ki bize yol gösteren Habibi var. on dört asır önceden bize yolumuzu gösterdi. Bugün dünyada korona oldu. Sağlık kurulları toplandı. Karantinaya karar verdi. Halbuki hadis bilen biri hemen karantinayı uygulamaya başlayacaktı. Bunun üstünde tartışanlar oldu. Ya işte bu bizim özgürlüğümüzü kısıtlamak değil mi falan filan. dört bin kırkıncı hadis. Yahya İbni Abdullah İbni Bahir anlatıyor. Bana Ferve İbni Müseyk el-Muradi radıyallahu anh'ın şu sözünü dinleyen zat haber verdi. Ey Allah'ın Resulü dedim. Yanımızda Elben denen bir yer var. Burası bizim ekim yerimiz ve geçim kaynağımızdır. Ancak vebali bir yerdir. Vebalı bir yerdir. Bize ne yapmamızı tavsiye ederseniz Aleyhisselam şu cevap verdi. Oraya tamamen bırak. Zira hastalığa yaklaşmada helak var. Yani Allah Resulü Aleyhisselam bize karantinayı emrediyor. Diyor ki hastalık olan bölgeye girmeyin. Hastalık olan bölgeden çıkmayın. Elhamdülillah bize yol gösteren rahmet peygamberi, peygamberi Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz var. Velhamdülillah.